Of abla ya, ben sana arabadan uzaklaşmayalım demedim mi?
O gördüğümüz şeyler de neydi?
Ne bileyim abla, çok garip şeylerdi.
Bir rengarenk bir şeyler var değil mi üstünde?
Abla sen de bir ses duyuyor musun?
Galiba bir ses geliyor. Dursana Nisa. Nisa niye attın ya? Korurduk birbirimizi.
Abla ses ne taraftan geliyor?
Yok Nisa bir şey, hadi yürüyelim, devam et.
Abla burası ne? Nereye geldik biz?
Ben de bilmiyorum ki, çok değişik. Orman var her yerde. Her yerde ağaç var.
Of baba neredesin? Hemen bizi bıraktın. Annem de yok.
Aynen. Aa Nisa oradan araba sesleri geliyor.
Abla koş hadi.
Koş.
Abla koş koş.
Tamam Nisa arkandayım.
Abla nerede ya? Bulamıyoruz.
Vallahi bir araba sesleri geliyordu buradan.
Abla biz yanlış mı duyduk?
Bilmiyorum. Hadi koş koş. Tamam hadi elimize bir şey bulalım.
Gel abla gel. Buradan. Abla burada bir şey yok. Orada.
Evet bunlar caydırıcı olur.
Hadi abla koşmaya devam edelim.
Tamam koş.
Abla ya böyle asker gibi oldu.
Neyse belki korkarlar, boş ver.
Koş abla koş.
Koş. Nisa benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Görüyorum.
Araba koş.
Koş abla koş.
Tamam Nisa koş.
Abla masa üstünde mi?
Kapıları kilitle Nisa.
Ne oluyor ya? Oh.
Baba sen burada mıydın?
Evet buradaydım.
Arkamızda mıydın?
Evet yatıyordum, ben sizi aradım bulamadım, yoruldum.
Baba bari bip bip yapsaydın, biz orada koşuyoruz.
Evet.
Siz arabayı mı arıyordunuz?
Evet arabayı arıyorduk baba.
Ben bilmiyordum ki sizin arabayı aradığınızı. Siz ne oldu?
Baba.
Baba ne oldu biliyor musun?
Nefes nefese kalmışsınız.
Biz oradan giderken böyle karşımıza gizemli
Evet.
Garip birileri çıktı evet.
kişiler
Garip birileri çıktı.
Garip birileri mi? Garip birileri mi çıktı?
Evet
Evet.
Nereden çıktı garip birileri?
gizemli biriler orada.
Baba ileride çıktı. Sonra koştuk biz kaçmak için.
Kızım o kadar saat burada mangal yaptık. Hiçbir şey yoktu. Siz o tarafa gidince mi garip birileri çıktı?
Evet baba.
Ben malzemeleri topladım.
Evet baba biz tek olunca gittik. Sen hiç bip bip yapmadın.
Neyse. Tamam o zaman ben malzemeleri topladım ya.
Evet.
Bagaja doldurdum. Şimdi çalıştırıp arabaya gidelim. Hadi yer değiştirelim.
Tamam. Baba oradan biri geliyor.
Ne oldu? Biri mi geliyor?
Bak bizim dediğimiz kişi.
Evet bak.
Ha nerede?
Bak gizemli biri bizim Kişi orada.
Nerede hani?
Bak orada.
Bak orada baba.
Hani Melisa ben göremiyorum.
Baba bak işte orada elinde bir şey var. Renkli renkli.
Renkleri.
Evet baba bak.
Ağacın arkasında.
Gizemli.
Evet Nisa saklan.
Ağacın arkasında.
Baba evet ağacı. Baba yüzünü
Baba.
O bu tarafa bakıyor.
çıkardı. Baba kırmızı kırmızı gözleri var.
Baba o ne?
Ellerindeki ne? Nisa ellerindeki ne bunun?
Baba.
Aa.
Balon baba balon balon.
Baba.
Aa bir şey diyeceğim. Ne bu?
Baba
Nisa.
Benim.
hiç görmedim ben böyle bir şey.
Aa Nisa, Melisa şuna bakar mısın?
Baba ben gidiyorum.
Ellerinde bir şey var.
Baba bir şey diyeceğim.
Baba ben gidiyorum.
Yalnız.
Aa yüzüne bak şunun.
Baba dişlerine bak dişlerine.
Aa. Dişlerine mi? Aa dişlerine bak. Nisa anam dişleri.
Evet baba gülümsüyor.
Gülümsüyor mu kızıyor mu suratı?
Baba. Baba bir şey.
Ben suratının ne olduğunu anlamadım.
Baba baba baba. Bak bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Bu acaba bize balon satmak mı istiyor yoksa?
Suratının ne olduğunu anlamadım. Yok kızım yok. Elindekinin içinde bir şeyler var.
Arkada gözü.
Aa onların içinde bir şey var. Renkli renkli olan şeylerin içinde bir şeyler var.
Ay ne var ki?
Baba okula saklansanıza.
Aa Nisa, Melisa'yı zaten direksiyondan göremez herhalde.
Evet.
Ay yüzüne bak şunun, çok garip. Ne olduğunu anlamadım.
Baba evet baba gülüyor. Güle güle bize geliyor.
Güle güle mi gel?
Evet.
Hayır gülmüyor, bence kızıyor gibi.
Kızıyor mu?
Aa, geldi, bir şey diyeceğim. Nisa elinde var ya, elindekinin içinde, balonun içinde bir şeyler var. Vallahi elindekinin içinde bir şeyler var.
Baba.
Ne yapacak bu?
Ya içinde bir şeyler varsa?
Aa, ne oldu?
Baba. Ya içinde bir şeyler varsa?
Kızım zaten içinde bir şey var gibi duruyor. O bize getiriyor.
Baba ya. Baba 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 balonun üstünde bir şey yazıyor.
Gözüne bak şunun. Gözüne bak şunun.
Baba kırmızı gözleri var.
Baba gözüküyor mu?
Aa şekil değiştirdi. Ne yapmaya çalışıyor? Mesaj vermeye çalışıyor.
Baba evet şekil değiştirdi.
Mesaj vermeye çalışıyor vallahi. Ne yapıyor bu ya?
Evet. Baba çok yakınlaştı bu ya.
Aa yakınlaştı. Melisa yaklaştı.
Evet.
Melisa ne yapacak?
Baba baba, baba pipleyeyim mi?
Aa Melisa. Melisa bu bir şey yapacak.
Baba pipleyeyim mi?
Elindeki bir daha kornaya bas. Melisa bir daha kornaya bas. Melisa. Melisa bu araba çalışmıyor mu? Nisa'ya bak iyice saklandı. <laughs> Nisa iyice saklandı. Nisa sakın çıkma. Ya bu kim?
Aa, baba bu çok yakında.
Nisa'ya bak iyice saklandı. Aferin Nisa. Melisa iyice yaklaştı bu. İyice yaklaştı. Aa ne yapıyor? O Melisa şunun ağzına bak.
Baba kıpırdıyor mu?
Melisa şunun ağzına bakar mısın dişlerine?
Baba evet ay baba.
Dişlerinin arasında dili var. Gözleri ne böyle kırmızı bunun?
Evet. Ay baba.
Kare gözleri var bunun, çok değişik.
Baba evet. Acaba bu Minecraft karakteri olabilir mi? Kare gözleri var ya.
Yok be kapkara. Suratına bak şunu, kapkara olmuş suratı.
Baba.
Ay, aa kötülük kralı mı bu yoksa? Yoksa kötülük kralı falan mı bu?
Baba aslan kral gibi bir kral mı acaba bu?
Allah'ım ya. Aa, ne oldu?
Baba arabanın üstüne mi çıkıyor bu?
Ne yapıyorsun? Aa geldi. Arabanın üstüne çıkıyor. Çıkma sakın. Arabanın üstüne çıkma. Hayır. Arabanın üstüne çıkma. Arabamı göçerteceksin ya.
Evet.
Arabamın kaputunu göçerteceksin.
Abla yeni araba alırsın.
Ya araba yes seni. Bu araba orijinal. Ne yapıyorsun? Boyası yok, değişeni yok. Bir sürü değer kaybedecek arabamız ya. Ne yapıyorsun? Geri çık. Nisa geri çıkmıyor bu. Hey sana diyorum. Geri çıkar mısın?
Baba ne?
Vallahi üst camın açık. Melisa üst cam açık. Balonları buraya atmasın. Melisa balonları buraya atmasın.
Baba kapatayım mı?
Melisa üst camı kapat.
Baba kapanmıyor.
Vallahi buraya atar matar da buradan içeri girer falan Melisa. O geldi. Nisa tam senin arkanda.
Baba nereye gitti bu?
Burada. Burada değil mi?
Baba Nisa iyice saklanmış ha.
Nisa.
Nisa çık çık.
Nisa.
Baba.
Nisa. Aa, nereye gitti bu?
Ne bileyim.
Nisa bu yok. Yok hiçbir yerde yok.
Baba ben bir bakayım.
Nereden bakacaksın?
Üstte.
Üstten mi? Nisa bir şey görüyor musun?
Bakayım.
Allah'ım yarabbim. Melisa bir şey var mı?
Baba yok.
Nisa bir şey görüyor musun?
Ayakkabına çıkma.
Baba hiçbir yerde yok.
Hiçbir yerde yok mu?
Evet.
Baba.
Nisa sağa sola öbür tarafa her yere bak.
Bakayım.
Allah'ım yarabbim. Melisa sen göremedin mi nereye gittiğini?
Baba acaba bizi kontrol olabilir mi?
Ne bileyim ben, tuzak falan mı kurdu acaba? Hadi gel bakalım.
Baba ya ağacın arkasındaysa?
Baba. Baba bence 2 dakikada yer değiştirelim.
Göremiyor musun Nisa? Yok diyorsan yoktur.
Yok.
Bence ne yapalım? Siz durun arabada, ben bir bakayım, tamam mı?
Baba dikkat et.
Evet.
Tamam bakıyorum bir saniye. Aa Melisa, Nisa. Gitmiş.
Gitmiş mi?
Gelin gelin gitmiş.
Gidelim mi?
Evet. Vallahi gitmiş Melisa. Hiçbir yerde yok.
Baba evet yok.
Hiçbir yerde yok. Bak. Oh, aa. Melisa koş. Nisa koşun koşun.
Baba.
Koş. Melisa.
Anne.
Melisa buraya bırakmış. Ne oldu?
Bunların içinde bir şey var herhalde.
Vallahi içinde bir şey var Melisa, Nisa.
Evet baba.
Baba nasıl patlatsak mı acaba?
Ha, patlatayım mı?
Baba bekle bekle ben de yardım edeceğim.
Patlatalım.
Tamam.
Orada var.
Ne var? Nisa koş. Nisa da sopa almaya gitti Melisa.
Baba ben de
Dur hangisini patlatayım?
Şunu patlat.
Baba pembeliği patlat.
Hangisini? Pembeli mi?
Pembeli. Pembe.
Aa, bunun içinde ne var ya?
Happy birthday yazıyor.
Aa, altında bir şey var bunun.
Baba bakayım.
Bunun altında bir şey var. Dur dur. Dur patlatıyorum. Çek.
Baba kıpırdıyor.
Patlatıyorum.
Kıpırdıyor.
Ne oldu?
Kıpırdıyor.
Kıpırdıyor mu? Melisa patlatıyor o zaman.
Patlat.
1, 2, 3. Oh. Oh, bu ne ya?
Baba.
Aa, ne var altında? Ne var? Aa.
Baba.
Aa, bu ne?
Anahtarlık var.
Başka var mı?
Aa, Nisa bakar mısın ne çıktı?
Ne güzel.
Baba.
Aa, tamam senin.
Benim.
Dur dur.
Baba.
Dur bu.
Sarılıyı patlat şimdi.
Sarılıyı patlatıyorum. Hadi inşallah daha güzel bir şey çıkar. Ha, bunu mu patlatayım bunu mu?
Patlat.
Beyaz değil bence baba ya. Bu sefer
Sarı sarı sarı.
Sarı mı beyaz mısın?
beyaz.
O daha büyük sarı.
Ha. Ya şundadır ya bunda, helvacının kızında. Oh bu çıktı. Patlatıyorum. Melisa patlatıyorum.
Patlat.
Nisa patladı gitti. Oh. Bu ne? Bu ne?
Aa baba bunda da şeker var.
Aa, mavi şeker. Vallahi mavi şeker çıktı. Şimdi
Baba şimdi bunu patlat.
Beyaz değil patlat. Tamam maviyi patlat.
mavi mi beyaz mı?
Beyaz baba daha yakın.
Beyaz. Hadi patlatıyorum Nisa. Bu ne ya? Ah. Ah bu ne?
Baba bunda da şeker çıktı.
Ah, bunda da şeker çıktı.
Evet, baba gelmesin geri.
Baba gelmesin geri.
Ne bileyim ben, gelir mi?
Baba şimdi bunu patlat.
Neyse etrafa da bakar olun, tamam mı? Hangisini?
Bunu.
Mavi mi? Patlatıyorum. 1, 2, 3. Nisa, Melisa patlıyor. Oha. Ya bunda da şeker çıktı.
Ya.
Baba bu da senin olsun.
Ya bunda da şeker çıktı.
Baba bunu al.
Bunda da şeker çıktı.
Bu senin olsun. Seni tarafa koyayım.
Tamam bu benim oldu. Tamam o benim oldu. Hadi bakalım inşallah bunda daha güzel bir şey çıkar ya.
Evet hadi.
Oh. Ne çıktı? Aa, bu ne?
Ay! Baba
Allah'ım ya Rabbim. Ya çıka çıka bana bu mu çıktı?
Dur bir dakika.
Ne?
Baba kıpırdıyor bu.
Ya çekil çekil. Ne yapacağız? Koşun arabaya binin, arabaya. Arabaya bin.
Tamam.
Ha, Nisa, Melisa şu taraftan ses geliyor ya. Tekrar bu adam.
Ya arabadaysa?
Yok be, arabada yok. Arabada biz buradaydık. Nisa binin. Melisa binin. Bir daha şu arabadan uzaklaşmayın ya.
Baba sen öne bin.
Tamam, herkes yerine binsin.
Tamam.
Ya bir daha şu arabadan inip bir yere uzaklaşmayın, tamam mı?
Tamam.
Bana söylemedenden uzaklaşmıyorsunuz.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Evet.